Merhaba değerli dinleyicilerim. İlginç Olaylar, Şaşırtıcı Bilgiler serimizin bu videomuzda B T S'den Squid Game'e, Güney Kore nasıl popüler kültürün merkezi oldu, bununla ilgili bilgileri sizler için derledim. İyi dinlemeler. B T S'den Blackpink'e, Squid Game'den ünlü Kore dizilerine. Güney Kore nasıl bir kültür merkezi haline geldi? Hadi dürüst olalım. Şu an K-drama izlememiş, K-pop dinlememiş ya da en azından Squid Game'i duymamış birini bulmak neredeyse imkansız. Güney Kore yalnızca teknoloji devi olmakla kalmadı, kültür dünyasında kalbine taht kurdu. Ama nasıl oldu bu iş? Bir zamanlar Gangnam Style ile başlayan "Aa ne ilginçmiş" evresi bugün tüm dünyanın ekranı kilitlendiği, konser salonlarını doldurduğu bir kültür fırtınasına dönüştü. Peki bu rüzgarın ardındaki sır ne? Yetenek mi, strateji mi? Hadi tüm bu büyüleyici hikayenin perde arkasına birlikte bakalım. Güney Kore nasıl kültür merkezi haline geldi sorusunun yanıtını arayalım. Son yıllarda Güney Kore'den sayısız popüler kültür ürünü çıkıyor. Elbette bu durum dünyanın dört bir yanındaki insanları etkiliyor. Örneğin Güney Kore yapımı bir diziden etkilenen Amerikalı Evan hikayesine göz atalım. on dört yaşındaki Evan Beringer, Tennessee'deki evinde sıradan bir akşam geçirdiğini sanıyordu. Elinde kumanda, karşısında Güney Kore'nin ikonik dizisi Full House. Evan, adını bile duymadığı bu K-dramayı eski Amerikan sitcomunun Asya versiyonu zannederek izlemeye başladı. Ama olaylar hiç beklediği gibi gitmedi. Üç bölüm sonra dizinin sitcomla tek ortak noktasının adı olduğunu fark etti. Ama iş işten geçmişti. Evan büyülenmişti ve tam olarak o an Evan'ın hayatının değiştiği andı. Bugün kendisi Güney Kore'de İngilizce öğretmeni. K-dramalar sayesinde tanıştığı tüm o şahane yemeklerin tadına bakmış, K-pop şarkı sözleri dil öğrenmiş, hatta hayranı olduğu grupları canlı izleme şansı bile bulmuş. iki bin on ikide Güney Kore kültürü henüz global sahnede küçük bir noktaydı. Evet, P S Y'nin Gangnam Style ile dünyayı göz kırpmıştı ama bugünkü görkeminden eser yoktu. Şimdi iki yüz yirmi milyondan fazla hayran K-dramaların entrikalarına ve K-pop'un dans figürlerine kapılmış durumda. Netflix'in en popüler dizisi olan Squid Game ikinci sezonuyla geri dönerken B T S ve Blackpink sahneleri kasıp kavurdu. Peki Güney Kore bunu nasıl başardı?
Her şey bin dokuz yüz seksen yedide askeri diktatörlüğün sona ermesiyle başladı. Sansür gevşedi, T V kanalları çoğaldı, yaratıcılık patladı. doksanların hip hop ve Hollywood etkisiyle büyüyen yeni bir nesil kendi kültürel imzasını oluşturmaya başladı. Chaebol adı verilen dev şirketlerse bu rüyayı gerçeğe dönüştürdü. Samsung, Hyundai gibi devlerin sağladığı fonlar Güney Kore eğlence sektörünü adeta Hollywood standardına taşıdı. K-pop'un yükselişi ise bambaşka bir hikaye. Ajanslar genç yetenekleri uzun soluklu sözleşmelerle eğiterek kusursuz idoller yarattı. Dans, vokal, imaj yönetimi, her şey ince ince işlendi. doksanların başında Hot ve Shinhwa gibi gruplarla başlayan akım tam anlamıyla devrim yarattı. Japonya'nın sıkı sanatçı yönetim sisteminden ilham alan ajanslar genç yetenekleri uzun soluklu sözleşmelerle eğiterek kusursuz idoller yarattı. Dans, vokal, imaj yönetimi. Her şey ince ince işlendi. iki binlerde Asya'yı kasıp kavuran Kore kültürü streaming hizmetlerinin yaygınlaşmasıyla global sahneye taşındı. Netflix, YouTube ve öneri motorları Güney Kore içeriklerini dünyanın dört bir yanına ulaştırdı. Bir dizi bitiyor, öneri motoru devreye giriyor ve sizi başka bir K-dramanın karmaşık aşk hikayesine sürüklüyor. elli üç yaşındaki yazar Han Kang'ın Nobel Edebiyat Ödülü alması Güney Kore'nin kültürel zaferini taçlandıran anlardan biri. İnternet forumlarında yapılan şakalar bu başarıyı kültür imparatoru olarak selamladı. Uzmanlar, insanların kendi toplumlarından duydukları hayal kırıklığı nedeniyle alternatif bir dünya arayışına girdiğini, bu nedenle Güney Kore kültürünün insanların ilgisini çektiğini belirtiyor. Öte yandan dizilerdeki yakışıklı, şefkatli ve centilmen kahramanların olduğu erkekler kadın izleyicileri cezbediyor. Aynı zamanda Kore film ve dizilerinde sosyal eşitsizlik temalı yapımlar oldukça fazla. Örneğin Parazit ve Squid Game gibi yapımlarda ana temanın sosyal eşitsizlik olduğunu görüyoruz. Bu durumda ülkelerindeki kapitalizmden ve büyük servet uçurumundan hayal kırıklığına uğramış küresel izleyici kitlesini çeken bir diğer özellik. Peki siz Güney Kore'nin müzik, edebiyat ve sinema dünyasını nasıl buluyorsunuz? Geçtiğimiz on beş yılda izleyicilerin I Saw the Devil, Train to Busan, Parazit ve Dictation to Live gibi filmleri keşfetmesiyle Kore sineması dünya çapında popüler oldu. Öyle ki film severlerin büyük bir kısmı Kore sinemasını çok yakından takip etmeye başladı. Kore sineması ise her yıl yepyeni filmler çekerek izleyicilerini mutlu etmeyi başardı. Her yıl olduğu gibi iki bin yirmi üç yılında da mükemmel Kore filmleri çıktı. iki bin yirmi üç yılında tüm dünyayı kasıp kavuran Kore yapım filmlerden birkaç tanesini de sizler için derledim. Birinci film Jun E.
Kore filmleri öneri listemize bilim kurgu filmi Journey ile başlıyoruz. yirmi ikinci yüzyılda kıyamet sonrası bir dünyada geçen filmde yapay zeka laboratuvarında çalışan bir araştırmacı, kahraman ve onurlu bir asker olan annesinin beynini klonlamak ister. Böylece iç savaşı bitirmeye amaçlar. Filmin oyuncu kadrosunda Kang Soo-yoon, Kim Hyun-jo ve Rui Kyung-soo yer alıyor. İkinci film The Point Man. Kore filmleri aksiyon kategorisinde yer alan The Point Man, Orta Doğu'da kaçırılan rehineleri kurtarmak için kendi hayatlarını tehlikeye atan bir istihbarat ajanı ile bir diplomatı konu alıyor. Filmin oyuncu kadrosunda Hyun Bin, Kang Ki-young ve Jeon Min Hwang yer alıyor. Üçüncü film Unlocked. Sıradan bir hayat süren bir kadın tüm kişisel bilgilerin içinde bulunduğu akıllı telefonunu kaybeder ve hayatı kabusa döner. Tehlikeli bir adam kadının kayıp telefonunu ele geçirince onu takip etmeye başlayıp kadının hayatını tehlikeye atar. Filmin oyuncu kadrosunda Im Si-wan, Joo Won-hee ve Kim Yi-won yer alıyor. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videosu da burada son buldu. Sizler Güney Kore filmleri kültürü ve dizileri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.